Tesbihat nasıl yapılır? Tesbihat, Allah'ı anmak amacıyla yapılan manevi bir ibadettir. Genellikle üç aşamada gerçekleştirilir. Önce niyet edilir ve başlangıç duaları okunur. Ardından Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber diyerek zikir çekilir. Son olarak da dualarla ibadet tamamlanır. En uygun zamanlar sabah ve akşam namazı sonrasıdır. Ancak günün herhangi bir anında da yapılabilir. Ruhsal ve fiziksel faydaları: Tesbih çekmek, ruhu sakinleştirir, stresi azaltır ve zihinsel dinginlik sağlar. Fiziksel olarak ise ritmik hareketlerle kalp ritmini düzenler, kan dolaşımını artırır ve bedeni rahatlatır. Öğrenme ve püf noktaları: Tesbihat genellikle aileden ya da dini kaynaklardan öğrenilir. Dikkatin zikre verilmesi, kalpten yapılan dualar ve doğru nefes teknikleri tesbihin etkisini artırır. Huzur ve maneviyat üzerindeki etkisi: Tesbihat, sabır ve iç huzur kazandırır. Kişinin manevi yönünü güçlendirerek daha dengeli ve huzurlu bir yaşam sürmesine katkı sağlar. Düzenli tesbih çekmek ruhsal gelişimi destekler ve olumlu duyguları artırır.